Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bannerlord serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Biraz ara vermiştik Bannerlord serimize. Niçin? Oyu dört videoları attım çünkü o sıra. Ee, en son ne durumdayız? yüz yirmi yedi askerlik bir atlı ordumuz var ve günden güne değişiyor, gelişiyor. Kuzeyde ilk şehrimizi falan filan almıştık. Kafalığımız eksik. O sıkıntı, bir kafalık alalım ya. Gerçi Hüsnü Fık'taki zırhları da pek sevmiyorum. Şimdi eksi beş yüz seksen beş yüz doksan üçlük bir sıkıntımız var. Yurtsuz Mava'ya. Şimdi senle bir konuşalım.
My sword is
Senin ne olayın var karşım? Sen pek de bir cacık değilmişsin. Sen nasıl bizden biri oluyorsun ya? Anlamadım, daha önceden almışız, hatırlamıyorum. Şimdi tahıl ambarlarımız üretiliyor. Bizim bir savaşımız yok. Ne yapabiliriz? Ee, ticaretimizi arttırabiliriz. Buradan bir tane dandik asker gönderelim. Ordumuzun şeyi düşmesin. Şimdi şehirleri bir dolaşalım. Danustika'ya bir gidelim. Ticaret yeteneği yüksek bir ne alalım? Ee, yoldaş alalım. Ona kervan yaptıralım. Han. Kızıl Eric.
Peace to you, stranger.
Kanka senin ne özelliğin var?
What is your name?
Cazibe, atletizm. Aman kanka sen git yani. Bizim klanımızda evet iki tane birlik oluşturmuşuz. Şimdi Onire'ye bir gidelim. Onire'ye bir bakalım. Rage Reis burada. Bir süre bekleyelim bakalım, bir sabah olmasını bekleyelim. Aha. Sturgiyalılar. Sen bilin ha. Sen bilin reisim. Garnizon ve birlik giderleri çok yiyor ya abi. Cidden çok yiyor, çok yiyor, çok yiyor. Erzenur mesela bak kar bırakıyor Hüsnü Fulk. Ama Erzenur değişik abi. Erzenur'un biraz şeyini kısalım. Erzenur'un üç yüze indirelim. Aynen. Şimdi Han'a gidelim. Şifacı var burada.
Peace to you, stranger.
Kanka hekimlik mekimlik var sende.
Uh, if you come any closer.
Tamam kanka, şu anlık senlik işim yok. Şimdi aslında iaşeci benim. Aslında gel kız, seni alalım. Konuş. Gel. Klan birlikler cerrah olarak doksan beş hekimlik falan filan. Sana cerrahlığı verdim. İzcilik kırk dokuz, kırk beş, otuz iki, on iki. Alicine izciliği verdim. on beş, on falan filan. Tamam kalsın şu an böyle. Şimdi buradan çıktık. Nereye gidelim buradan? Çaykant'a doğru gidelim. yüz yirmi sekiz birlik. Gene birini atalım. Gelişen askerlerimiz var. Onları halledelim. Şimdi Birilerini toplamayacağım abi. Bizimkiler gitsin. Nasılsınız arkadaşlar? Görüşmeyeli iyi misiniz? Genelde Hoi dört videolarında arkadaşlarımla girdiğim için sizinle pek sohbet etme şansım olmuyor tabii orada. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Büyü bozuldu arkadaşlar. Dersiniz ki ne büyüsü bozuldu. Arkadaşlar videomuza yorum geldi. <laughs> Zindan Hayatı diye bir bölümümüz var hatırlarsanız. O videomuza yorum geldi. Hani videolarımıza beğeni falan geliyor biraz. İzlenmelerimiz geliyor ama yorum gelmiyordu. Kömürü, tanda demircilik varmış. İşimize yaramaz. Evet, yani daha çok yorum istiyorum sizden. Tabii videolarımı beğeniyorsanız. Şimdi Baltakan'da gibi gidelim. Akkalat'ta bulunan asiler. Abi açmıyoruz ki savaş. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Ben o Akkalat'ı tek başıma alabilir miyim? Gerek var mı? Şu anlık gerek yok ya. O sonraki bölümler. Daha da güçlenince abi. Şimdi buradan bir ticaret yapalım diyeceğim. Soylu yayını da satıyorum arkadaşlar. Kullanamayacağımız belli bu aralar. Buradan Tiyalı alırsak mükemmel olur bu arada. Monçuk Baba iyi ordu toplamıştır. sekiz yüz yirmi altı kişilik. Hadi sana katılalım. Buranın savunma askerleri az olduğu için beş yüz yetmiş altı kişilik de biri daha katıldı. Direkt şey göndereceğim. Asker göndereceğim buraya. Devam eden kuşatmaya katıl. Asker gönder. Kaç kişi ölmüş bizde? Anasının iki ayağı. on dört kişi ne ya? Çok ölü verdik ya abi. Şimdi şanssız Uvan iyi. Alicini yurtsuz dandik abi. Yurtsuza bir şeyler verelim. Sana bir kancalı ok. Sana bir kep. Ya da bunu boş ver. Başka on ikilik bir bot. Eldiven. Kancalı ok. Şu iyi abi. Şunu al. Bunu al. Bu dandik abi. Tamam. Tamam. Tamam, bir süre bekleyelim burada. Askerlerimiz iyileşsin. Aha baba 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 dandiye var. Çık lan. Yürü lan. Vaça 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 ko. Öldün oğlum öldün. Yarra yedin.
Oğlum ne diyor la? Çük mü diyor? Ne diyor oğlum? Hem işir hem sikir.
Affedersiniz arkadaşlar, argo kullandım. Oh. Onun bu neymiş?
Oğlum ne diyor la? Çük mü diyor? Ne diyor oğlum? Hem işir hem sikir.
Bu neymiş oğlumuz?
Kalmadı oğlumuz.
Yapma be abi.
Şanssız ulan al kuzum. Sen ne diyorsun oğlum? Lan oğlum bu ne diyor oğlum?
Of. Ben bunu kullanırım. Şunu al. Şunu al. Al şunu. Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi lol. Çok çok iyi lol. Vuruyorum şu an adamlara.
Bu değil de şuna katılacağım. Orduya katıl. Kıyalama. Gel girek. Aa, oy, burayı alırsak beyler mükemmel olur ya. Buraya da asker göndersek mi? Gündüz girersek göndermeyeceğim. Beyler buraya asker <laughs> gönderiyorum yani. Bunu da kaybetmeyiz herhalde. Gece girecek herhalde bizim kanki. Evet. Bunları aldık. Şunu al. Tamam. Benim botumdan iyi bot var oğlum. Ha? Kente gir. Ana gir. Ticarete gir. Kanka kan kaplama falan iyi de. Sen şunları bir sat. on dört bin güzel para. Bir süre bekleyemiyor muyuz abi? Sen şimdi bu tıyalı bize vermen lazım abi. O kadar savaşta gittik yani. Haydi. Hah. Lan geri git. Hani oğlum bana nerede toprak? Bana bana. Topladınız buraya gidiyorsunuz ya. Nereye gidiyoruz? Burası kal. Altınımız artıya geçti bu arada. Güzel. Ey Allah, bütünlük bozulmuş. Çocuklar toplanın. Ya da şu dandikleri at abi. Bana şöyle sağlamından bak. dokuz saat, on yedi saat. Ha. Bana bunları ver abi. kırk üç. Bana bunları ver. Hadi. Şunu ver. Yo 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 yo. Bunları ver. Bunlar lazım. Topla şunu abi buraya. Bunları da ver. Tastor aramıza katıldı. Hoş gelmiş. Tamam, benim orduluk işim bitti. Alijin seviye atlamış. Mühendis de seviye atlamış. Şimdi bizim mühendisimiz var ise, bir saniye, bizde mühendis var ise. Şanssız Yuvan Mert, Alijin, e, mühendis nerede abi? Üyeler. Mühendisçim gelir misin canım? Hadi. Mühendis şeyde kalıyordu değil mi? Unuttuk onu ya. Akrum geliyor. Burunak geliyor. Hadi gidiyoruz abi. Yürü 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 yürü. Nereye gidiyoruz abi? Varnapol. Bura bizim olacak. Bizim delikanlı büyümüş. Ona bir ne verelim? İyi bir yay. Hmm, nişancılık. Tamamdır. Karakterimde ne oldu ki? Gelişim atladın diye uyarı veriyor. Giriyorum içine, bir şey yok. Şimdi beş yüz kırk beş kişiyiz abi. Varnapol'e gidiyorum ben. Gusugan, Plovdiv Kalesi'ni al kardeşim. <coughs> Sen öldün.
Stop there, stranger.
Stop there stranger. Sen öldün karşı. Gel bakalım aslan parçası. Gel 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 gel. Şimdi piyadeler vardır. Okçular vardır.
Herkes takip etsin abi. Şimdi güzel bir savaş taktiği yapalım. Yavaş ilerleyelim. elli altı tane şey var aslında. Süvarisi var. İlk onları halletmemiz lazım. Aslanlarım benim be. Eyüp be. Yiyin şunları. Şunları yiyin. Okçularını yok et. Gerizekalılar. Okçularını önden salmışlar. Abi çok çetin bir savaşa girdik. Oo, iyi vurdu. Ortalık elli altı oldu arkadaşlar. Şu an güzel ilerliyoruz. İndirin oğlum şu lavukları. İndir. Uy, çok iyi vurdu. Çocuklar denizleri kullanarak avantaj sağlamaya çalışıyorlar da biz çok güçlüyüz abi.
Çadılar. Oo, bizim piyadeler de geldi. Tamam, bitti bu iş. Sağ bırakmayın abi. Hı. Oy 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 oy. Çok ölü de vermemişiz. Süper oldu bu. Boş şeritli bot. Yurtsuz Mavia'dan iyidir. Bunu da ver. Bunu da ver. Tamam. Şimdi yetenek atlamıştık. Onları verelim. Devirme ihtimali verelim. Bunu verelim. Ordu büyüklüğü alalım. Bunu alalım. Vekilliğe verelim bir de. Tamam. Gel kanki. Gir şu lava. Gir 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 gir. Gir oğlum, gir oğlum. Ha, geldim. Dur bir saniye. Bunları da al. Ha, şimdi Tıyal'a gidebiliriz. Tıyal'a doğru ilerleyelim abi. Bu oyun güzel oyun ya. Bu bölüm güzel ilerliyoruz. Tıyal'a girelim. Ham bölgesi. Oh. Çok iyi oldu bu. Oy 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 oy. on bir bin mi? Ne diyor oğlum? Her şeyi ver. Kan kaplamalı. Ne diyorsunuz? Ustura. Kanka benimki daha iyi gibi ya. Allah benimki daha iyi gibi. Ee, sen o zaman bize bir yuvarlak kalkan ver. Yemekten de ne ver biliyor musun? Et değil de tereyağı, peynir hepsini ver. Yük beygiri, beygir, safkan bunları al. Bir şey olmaz oğlumuz, bir şey olmaz oğlumuz. Tahıldan bırak, balıktan bırak, tamam. Asker toplamaya gerek yok. Kan girdi, kafa kıran o bilmem ne. Sen nesin? Sen bizim işimize yaramazsın. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Baltakan'da gidelim. Çok güzel. Paramızı da yaptık. Güçleniyoruz da. Akkalat hala şeyde. Ya şeytan diyor ki git Akkalat al. Krallıktan ayrıl. Asker toplayalım. Hadi kervan muhafızlarını al. Paramız var kardeşim ya. Sayonara'ya gidelim. Bak Sayonara'ya. Bak, çok anime izliyorum herhalde.
Siktir lan.
Han bölgesi burada boş. Diğer şehre gidelim. Han bölgesi kır saçlı folk.
Yours name, stranger.
Yaylar falan filan filan diye sen bizim işimize yaramaksın maalesef canım. Görüşmek üzere. Bana ticarette ustalaşmış biri lazım. Kalkan kızı. Yeah.
Line here.
Dayı o nasıl bir şey ya?
Anyway.
Anyway. Buradan da bir hırt bulamadık. Buradan o zaman ben Usnofulk'a doğru yol alıyorum canım. Bir şehrimize bakalım ne durumda. Klanımıza bakalım. Tımarlarımıza bakalım. Erzenur artı iki yüz seksen altı vermiyor. Bu niye? Tırt. Sadakat düşüyor. Geliyorum geliyorum. Beyler mühendisi mecbur burada bırakacağız. Sadakat düşüyor vallahi. Mühendisi bırakacağız abi. Buraya da bir on bin dinar paylaşalım. Bir süre bekleyelim abi. Bir hana gidelim. Çık göğüs.
Eh?
Canım.
I don't think I know you.
Hah. Aradığım bu.
Peace to you, stranger.
Gel kardeşim. Nasıl ya? Birisini göndermem lazım. Kimi gönderebilirim? Kervanımız var. Ee, üyeler diyelim. Yoldaşlar. Abi şu yurtsuzu gönderemiyor muyuz ya? Klandan atamıyor muyuz birini ya? Ben bunu atmak istiyorum abi. Bak ya. Boşa var ya şey oldu ya. Neyse. Karakterimiz gelişmiş. Onu halledelim. Atılan silahlar, evet. Bu bizim için önemli. Atrion Kalesi ele geçirilmiş. Bana vermeyin abi. Mert falan. altmış basarım alırım da alamazmışım. Burnak Reis istiyormuş. Alsın bakalım. Şimdi arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun da sonuna geldik. otuz dakikalık bir bölüm oldu. Beğendiyseniz videoyu abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.